Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Kabil'le birlikte Erangel haritasının içinden geçtik. Kill rekorumuzu kırdık. Çok güzel bir win aldık. Çok heyecanlı, çok eğlenceli bir maçtı. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Like atıp abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Şimdi videoya geçelim. Kankito neredesin?
Ben mi? Sağ kanattayım. Birini aldım. Biri de beni aldı. Tepede 3 kişi var.
Birini aldım.
Yavuz adam yanımda.
Kanka ben senden 90 metre uzaktayım. Geldim, gördüm o adamı da.
Gitti adam. Beni ayıltabilirsin.
Aşağı atla istersen. Atla aşağı. Güzelsin. Şurada adam. Kanka şurada.
Gördüm. Sağa atladı. Aşağı mı atladı o?
Yok burada. Aldım.
Tamam. Kit yok, can yok. Sargıyı aldım, aşağı indim Yavuz.
Şunu hemen silahını alıp geliyorum kanka. Sağda aldım birini.
Güzel. Ben de burada birini aldım.
Var mı görüldüğümüz?
Birini daha aldım.
Görüldü var mı?
Yavuz adam yanımda. Tepede, tepede. Piramitte.
Herhalde içeri girmiş kanka.
Mermi yok.
Ne mermisi?
Cover'dayım. Helal lan sana.
Hayırdır lan çakal. Düştün sen he.
Hı hı. Ben o adamı şey...
Bayıldı. Bir kişi daha var burada. Piramidin sağında köşede.
Geldim.
Bekle.
Köşede mi?
Bekle.
Bomba atacağım.
Gir. Gir gir.
Dur dur, bomba atıyorum.
Gir. Tamam. O da temiz.
Dur, bomba attım oraya.
Hayırdır lan buraya pusu atmışsınız çakallar.
M4 var. Aa.
Aa bomba.
Burada.
Geldi. Solda Yavuz.
Herhalde mantarda da adam var kanka. Burada.
Sağda da adam var.
Aldım birini.
Birini de ben aldım. Seninki öldü mü?
Yok.
Bu başka biriydi, araba geldi. Vurduğun yer neresi?
Şurada kanka. Şurası, şu arabanın arkasında leşi.
Araç geldi sağdan. Adam geldi.
Aldım onu da.
Tamam. Dur bu. Sağda. O da gider.
Helalim var.
Nerede dördüncüleri? Dur dur dur. Lan direkt vurma. Gördüm. Dördüncüyü de gördüm.
Görüldü, görüldü.
Selamun aleyküm. Yok farklı ekip bunlar. Vur onlar. Yavuz geldiler.
Sol.
Bir ekip daha var burada. Yeni geldiler, dikkat et. Safe oyna bak. Evde.
Buradayım, yanındayım.
Adam evde.
Arkadan atıyor.
İlk önce arkayı mı temizleyelim? Dön. Arkaya dön.
Arka buradan almasınlar bize.
Gel gel şuradan gel.
Geldi, adam geldi.
Düşme.
Aldım, aldım.
Ses var sanki. Birini de ben aldım. Direkt öldürdüm. Sesler nereden geliyordu?
Arkadan yine ses geliyordu.
Evde lootlanıyor lan.
O da direkt öldü değil mi?
Vurdum vurdum iyi. Direkt öldü bu kanka. Leş geldi mi sana?
Bende 10 var kanka şu an.
Yok şu an leş geldi mi adam vurunca?
Yok yok. Ben oradakiler de bunlar ayrı ekipti kanka.
Tamam.
Poçinki tertemiz oldu ya.
Yine şu tarafta adam var mı?
Kutulara baksak mı? Sanki adam vardı ya. İyi burası.
O çatı da.
Aha.
Şu çatı.
Karşıda da var Yavuz adam karşı çatıda.
Var mı görüldün kanka o karşı çatıya?
Yedi bir tane. Yedi içeri kaçtı. Bir yerden daha atıyorlar Yavuz bunlar.
Ben yanına geleyim. O yanın daha avantajlı. Dur kanka. Biri de şu evde. Yani şu evle çatışıyorlardı. O eve ben bir bomba sallarım.
Tamam. Gördüm adamı çatıda. Biri de alt katında o evin. Çatıdaki bayıldı.
Şuradaki mi?
Şu evi rushlayalım mı? Önümüzdeki evi. Ama çok açık ya. Şu oradaki çatıdakini bayılttım, alt katında da adam var.
Birine kafa attım. Kafa vurdum kanka. Alt kata.
Çatıdaki bomba atıyor bize. Ben rushladım onu.
Ben de geliyorum, yanındayım kanka.
Gider o.
İkinci kattakine bayağı salladım kanka.
Bayılttım onu ben, bayılttım.
Yanıcı attı.
Adam orada. Bir üst katta arkadaşı var. Aşağı atladı. Vur onu.
Aldım. M24'ü var.
Tamam.
İstersen al. Baygın yalnız bu da dikkatini çektiyse kanka.
Ulan. Vur onu. Karşıdaki iki kişi de onların eşleri. Vur. Bunda da M24 var.
Aldım bir kafada.
Görüldüm. Yok.
<clears throat> Aynı ev şu ev kanka.
Aynı evdeler mi?
Helalim var.
Bayılttım. Raşlayalım. Araç var mı?
Soldan bir adam gidiyor bak oraya doğru.
Görüldün. Bahçede kanka. Kaçıyorlar Yavuz.
Var mı görüldüğümüz?
Aynı evdeler. Ben raşladım.
Burada.
Girdim. Nerede kanka?
Kayanın arkası, kayanın arkası. Helalim var, helalim var.
Tamam.
Öldürdüm onu.
Helalim var be. Baydığını mı öldürdün yoksa öbür adamı mı?
Baydığı mı kanka? Dikkat et, bir kişi daha olabilir.
Tamam. Yanına geleyim, beraber oynayalım kanka.
Aa gördüm.
Var mı görüldün?
Şeyin orada. Hangarın orada. Gel benimle. Gel benimle.
Geliyorum, beraber oynayalım.
Gösterme kanka. Aa çıktı kapıda. Güzel.
İkilerde aldım ikisini de.
Harikasın. Bizden hariç son 7 kişi var.
Aynen öyle.
Ölmek istiyor.
Bir tane vurdum.
Ben bayılttım birini.
Güzel. Ben biraz önden karşılayacağım kanka onları.
Eşi yanında, eşi yanında. Bak bak.
Görünmüyorum.
Hı.
Burada cover'da.
Vurmayayım, vurmayayım dur.
Var mı görüldün?
Sis attı, sis attı. La oğlum şurada ya.
Tamam. <laughs>
Evet. <laughs> Bunlar tam şey oldu ya.
Ben bir can toparlayayım kanka burada.
Öylesine attım da. Sağda adam. Yahu sağda adamlar. Biri gitti.
Birini de ben aldım.
Öldürdüm ben benimkini direkt.
Ben de benimkini öldürdüm.
Güzel. Şurada bir yine var adamlar.
Aynen de inşallah üstten gelirseler sıkıntı.
Boost'unu fulle. Güzel. Tepe bizde.
Adam.
Nerede?
Aldım aldım.
Nerede?
Şuradaydı, aldım.
Tek miydi?
Hı.
Güzel. Harikasın.
Ya oradalar şu an ya da mantardalar. Başka ihtimal yok.
İndim aşağı. Bir sonraki ağacı indim. Mantara geleyim mi? Yavuz mantarı raşladı.
Mantar, mantar. Birini aldım, birini aldım, mantar.
Üst kat mı? Üst kat mı?
Hı, mantar üst kat. Birini aldım.
Birini de ben aldım be.
Hoba!
Kaç leşimiz var? <laughs>
<laughs> Güzeldi.
15 bende var.
20'de bende var.
35 kille.
35 kill. <laughs>
Sezon rekorumuzu kırdık. Bir dakika şu menüdeki şeyi.
2557 hasar. 2557 hasar bende var. 1885 hasar sende var.
Aynen öyle.
4400. Elimize mi sağlık?
İşte çık. Sen 3 milyar milyon.
<laughs>